Arkadaşlar bugün size benim hayatımı değiştiren bir cümleden bahsetmek istiyorum. Tek cümle ama benim hayatımı değiştirdi. Nedir bu cümle? Hemen veriyorum. Dünyayı değiştirmek yerine önce kendini değiştir. Dünyayı değiştirme mücadelesi büyük bir mücadele. Kendini değiştirmeyi becerememiş, başaramamış bir insan neyi değiştirir? Değişime önce kendimizden başlamalıyız. Daha sonra ailemizden başlamalıyız. Daha sonra çevremizden başlamalıyız. Eğer ben kendimi değiştirirsem, ben ailemi değiştirirsem ve ben çevremi olumlu yönde değiştirirsem yavaş yavaş tamam dünya değişmez ama benim çevremdekilerle beraber benim dünyam değişir. Ben buna inanıyorum. Kendim her gün düzenli kitap okuyor muyum? Okuyorum. Çocuklarım okuyor mu? Okumuyor. Ne dünyayı değiştirmesi? Sen daha çocuğunu değiştirememişsin. Televizyonu izlediğim süreyi azalttım mı? Hocam ben televizyonu bile kaldırdım. Aferin. Kutluyorum seni. Ben hayran hayran her gün dizileri izliyorum. Dünya değişecek. Nerede değişecek? Ondan sonra şikayet ediyorum. Hocam ben bu çocuğu tabletten, cep telefonundan koparamıyorum. Sen dizilerden kopabiliyor musun? Dünyayı değiştirmek bizim elimizde değil. Ama kendimizi değiştirmek bizim elimizde. Sevmediğimiz, istemediğimiz, mutlu olmadığımız ne varsa değiştirme gücü bizde var. Birileri gelip bizimle ilgili memnun olmadığımız bir şeyleri değiştirmeyecek. Bunu bir defa görmemiz lazım. Size çok etkilendiğim bir biyografiden bahsetmek istiyorum. İsmini vermiyorum, araştırın siz bulun. Adam avukat. 7'de işe başlıyor, 9.30'da eve zor geliyor. Ailesine ve çocuklarına zaman ayıramıyor. Buna üzülüyor ama çalışması lazım. Ve diyor ki benim hayatımı değiştirmem lazım. Ne yapmam lazım? Hikaye yazmayı çok seviyorum ama zamanım yok. Ne yapabilirim? Adliyede gördüğü ilginç vakaları notlar alıyor küçük küçük. Hikayeleştirme adına. Oturup bunları yazmam lazım. Ama zamanım yok. Zaman oluşturmam lazım. Ve ne yapıyor biliyor musunuz? 2 sene boyunca her gün ama her gün 5'te kalkıyor. Gün benim için 5'te başlıyor. Kalkıyor 5'te yazmaya başlıyor 7'ye kadar. Yine 7'de işine gidiyor. Her gün istisnasız. 5'ten 7'ye kadar yazar, 7'den akşama kadar avukat. 2 sene boyunca buna devam ediyor. Ve 2 tane muhteşem eser ortaya koyuyor. Eserler muhteşem ama basılması lazım. Götürüyor yayın evlerine. 25 tane yayın evi Muhteşem gördüğü eserini basmıyor. Değmez diyorlar basmaya. Ama 25 yayın evinin reddetmesiyle beraber insan umutsuzluğa kapılır. Olmaz der, boşuna uğraştım der. Hayal kırıklığı yaşar ve pes edebilir. Pes etmiyor. 26. yayın evi. Yayın evi kitapları beğeniyor ve basıyor. Ve kitapları çok tutuyor. Öldürme Zamanı, Jüri, Şirket, Yağmurcu, Pelikan Dosyası ve kitapları peş peşe gelmeye başlıyor. Ve kitapları o kadar çok seviliyor ki Hollywood adamın peşine düşüyor. Adamın kitaplarının çoğunu filme çekiyorlar. Şu anda bu adamın yazmadığı kitaplar, bak daha yok ortada, yazmadığı kitapları yapımcılar satın almış durumda. Yazacaksın ya, yazdığın kitap bizim, lütfen kimseye verme. Bak olaya bak, adamın geldiği noktaya bak. Ne avukatlığı bırakmış. Acayip para kazanıyor yazarlıktan. Şu anda dünyada bir basımda bir defa basıldığında 30 milyondan fazla kitabı basılan 3 insandan birisi bu. Aynı zamanda kitapları dünyanın birçok diline çevrilmiş bir yazar. Filmlerinin çoğunu gördüğümüz bir yazar. Kim bu yazar? Bakalım bulabilecek misiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Dünyayı değiştirmek yerine memnun olmadığınız bir şeyler varsa önce kendinizi değiştirin. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.